Hassas ekim falan onunla alakalı bir iki bir şey söylesin mi?
Abi şimdi mesela isterseniz şu makinenin yanında çekilelim.
He.
Yani eğer bunu göstermek istersek burada mikro, burada mikrogranül var mesela.
He. Kadar ayrıntı.
Bunu çok bir şey bilmiyor şu an.
Ha bu bu mesela mikrogranül e,
Önemli şu an çiftçi daha yeni yeni böyle bir yaygın.
kim diyor?
Ha, haber için.
Yok, ben o zaman çekeyim burada. Biraz çekmem lazım.
Çek, çek o zaman. Edin abi siz.
İşte
Bizim işimiz bitti patron.
şimdi ben o makineye geri getireceğim buraya abi. Gübresini, tohumunu koyup.
Ya on on e, yok burada yok. Yok yok.
Yok boş mu? Biz öyle.
Oraya orası manzaralı. Şimdi popüler lazım. Şey, e, çıkaralım lan.
Hiç görünmez mi? Abi kamerayı buraya koyacağım buğdayı göstermek. Buradan koy abi.
Ekim ayındayız. Öyle ki bu ayda çiftçiler yoğun mesaide. Peki hububat ekim yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? İşte işin uzmanından tiyolar. Efendim, hububat ekim yapılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet. Şimdi her bir tohumun değerini biliyoruz. Hem ekonomik anlamda hem gıda anlamında. O yüzden makinalarımızda biz e, önce tarlaya girmeden önce makinenin gübre ayar cetvelleri var, tohum ayar cetvelleri var, derinlik ayarları var, e, terazi ayarları var. Bunları hepsini gerçekleştirdikten sonra traktörümüze bağlıyoruz ve ekime başlıyoruz. Gübre, bunlar tohum kursaklarının dereceleri zaten kendisinin e, stabil hale getiriliyor. Sonra buradan tohum dökmeye başlıyor. Belli bir dönem ektikten sonra çiftçilerimizin inip yine de bir kontrol etmesi gerekiyor. Daha doğru bir ekim olabilmesi için. Biliyorsunuz şey e, toprak artık bizim kalite kontrolümüz. Toprak. Onlar bize en doğru bilgileri gözümüze sunuyor. Biz de bu şeyle, bilinçle e, makinamızı o dikkatle, o ilgiyle, o bilinçle, o mühendislikle üretiyoruz.
Güzel. Evet, çiftçinin iş yükünü hafifletmek için burada da tarım makineleri oldukça büyük rol oynuyor diyelim.
Tabii.
Ee, burada tarım makinesi kullanırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Toprağın e, verimini arttırmak için tarım makinesi önemli midir mesela?
Tabii ki. Şimdi ta şeyde makinalı ekimde e, tohumu ve gübreyi ne kadar dökebileceğiniz, kaç gram dökebileceğinizi bunları önceden tespit edebiliyorsunuz. Daha önce serpme ekiliyordu. Buğday çürüyebiliyordu. Çünkü biliyorsunuz tohum birbirine denk geldiğinde o çiftleşmede tohum çürüyebiliyor. Burada belli bir hava sirkülasyonunun oluşması gerekiyor. Mesela şu an makinamızın sıra arası, yani her iki tohumun birbirinden uzaklığı on dört nokta iki. Ne kadar hava sirkülasyonu oluşursa tohumlar arasında o kadar çok şey olur. E, tohum daha sağlıklı bir hale gelmiş olur hava sirkülasyonundan dolayı. Ondan sonra kullandığımız tohum çok önemli. Makinenin tekrar dediğim gibi e, ayarlarını çok iyi yapmak lazım. İşte baskı ayarlarını kontrol etmek lazım, derinliğini kontrol etmek lazım. Şu an tarlada gördüğümüz makine merdaneli bir makine. Bu tohumun e, tabana ulaşmasını sağlıyor. Yani neme ulaşmasını sağlıyor. Toprağın içinde sıkışıp havayla temasını kesilmesini sağlıyor. Biz tohumumuzu ne kadar havayla temasını kesersek E, gönene yaklaştırırsak çimlenmeyi o kadar hızlandırmış oluruz ve tohumun çürümesini de engellemiş oluruz.
Evet.
Böylelikle daha e, dekoltesi yüksek, verimi yüksek bir e, ürün elde etmiş oluruz.
Peki şu anda yapılan işlemin ismi nedir? Toprak havalandırılıyor mu şu an? Ekim yapılacak.
Yani şu an toprağımız hazırlandı. Toprağımız alt üst yapıldı. Pulluklar girdi. Arkasından toprak dinlenmeye bırakıldı. Yani nadasa bırakıldı. Güneş gördü, rüzgar gördü, hava sirkülasyonu yaşadı. Ondan sonra da toprağımızı tekrar merdane ile çekerek hafif bir sıklık verdik. Tabandaki suyu kaçırmadan. Çünkü o çok önemli çimlenmede. Ondan sonra tek makinamızla tam da şey dönemi şu an, ekim dönemi. Yani toprağın e, analık yaptığı dönem diyelim. Yani tohumu analık yaptığı tam o dönemdeyiz. Hava uygun, hava şartları uygun. Çok güneş yok. Şu an çok ciddi bir yağış yok. Şu an toprağımıza her ektiğimiz tohum kendi değerini bulmaya başlayacak, çimlenmeye başlayacak. İnşallah bundan sonra da üstüne de kar yağarsa bundan daha güzel bir ekim olmaz.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Konuşacağım.
Tamam Ömer abicim. Tutuyor mu?
Yo yo ben tutacağım onu.
Kapak
Tamam Ömer abim. Şu kapağı kapatalım abi. Sana zahmet. Onu da kapat kardeşim.
Sen böyle bir geç abi buradan giderken, şey derken. Abi.
Evet, bu tarım makinamızın özelliklerinden bahsedebilir miyiz?
Tabii bu makinamız üç depo var bu makinamızda. Tohum, gübre ve yeni eklediğimiz mikrogranül gübresi için. Yani bu ne işe yarıyor? Tohumun toprak üzerinde çimlenmesini hızlandırıyor. Sıcak tutuyor. Tabanı sıcak tutuyor. Öyle olunca da mikrogranül gübre şu an çok ön plana çıktı. Biz de makinamıza üçüncü depo olarak e, bunu ekledik. Bu yalnızca mikrogranül değil, yonca, fi, korunga gibi e, tohumları da aynı zamanda bu küçük depoyla ekebiliriz.
Çiftçinin iş yükünü hafifletmek için tarım aletleri de oldukça önemli.